Kim dedi yakın, kim dedi uzak? Neredesin? Bul şu yeri.
Evet, bir podcast sonrası podcast'imize hoş geldiniz.
Neyledim dünya?
Şu an biz ikinci haftanın podcast'ini çektik.
Dur dedim dur dedim no one.
Şimdi biraz dinlenme, nefes alma ve biraz da mola verme.
Neyledim dünya?
Ve dedi ki bu neden bir podcast olmasın? Bu da podcast olabilir. Şimdi burada gereksiz bilgiler de bir üst seviyeye çıkıyoruz. Çünkü bunlara gereğin ihtiyaç duyup duymayacağıza dair hiçbir fikrimiz yok. Ama şöyle bir soralım. Sina, bu bahsettiğimiz çip olayı vardı ya.
Evet.
Bu kartuşlarla alakalı bir şey söylemiştin sen.
Kartuşlarla alakalı mı?
Evet.
Çin'de bazı kartuş aslında kartuştan öte dolum firmaları var bu neydi onlar da printerların dolum firmaları var. Onlar tabii birçok şey üretiyorlar. İçinde çipler de var işte printerların herhalde çipleri var. Çin'de şöyle bir kural geliyormuş sanırım. Yani çok bir kesinliği yok ama böyle bir bilgi duydum. Haftada 2 gün, 3 gün çalışılacakmış. Elektrik tüketiminden dolayı biraz sınırlandırmak amacıyla sınır öyle bir sınır geliyormuş.
İlginç. Yalnız şöyle, ben tamamen elektrikle alakalı kısmı hatırlıyordum. O yüzden sordum sana.
Aha,
Sen şimdi dediğin zaman kartuşlarda da çip var diye şey aklıma geldi. Gerçekten de bu kartuşlar yazıcılardan çok daha pahalı olabiliyor.
evet.
Yani ben hatta neden böyle diye bir araştırdım. YouTube'da falan izledim.
Dolar üstünden geliyor.
Dolar ya sadece bize de pahalı değil aslında, yani yazıcı atıyorum 100 dolarsa kartuşu 120 dolar oluyor yani.
<laughs> Aha,
Bunun sebebi de şeymiş, hani kişi önce benim markamı alsın, kullansın, sonra kartuş da bana muhtaç olacağından dolayı işte ben oradan kazanırım şeklinde.
evet, evet.
HP'de böyle 200 yapınca diyelim, işte iki kata çıkarınca işte Packard, işte gerçi HP ile Packard aynı marka oldu galiba.
Aynen. Aha,
Başka markalar da Canon atıyorum. Fiyatları artırıyorlar. Böyle yukarı doğru bir tırmanış var kartuşlarda.
evet.
Ki şey yapmışlar, muadil vesaire kullanılmasın diye de bayağı kartuşlar bayağı şey oluyor. Teknolojik aletler haline geliyor. Çipli hale geliyor.
Evet. Aslında muadil durumları var ama şöyle bir durum var orada. Yani muadillerin de cihaz böyle altındaki kartuş herhalde aynı. İçindeki mürekkep sadece doluyor.
Hmm.
Yani yine dışı herhalde o üretim yani üretilmiş için aynısı içinde ama muadil koyuyorlar mürekkebini.
Ya şey ilginç. Bir gün mesela diyelim bakıyorlar bu muadil kullanım sayısı artmış. Adamlar bir günde şey getiriyor işte tüm yazıcılara firmware dediğimiz işte kullanım ve yazılım donanımla alakalı bir güncelleme getiriyorlar.
Ve bu güncellemeden sonra muadillerin kullanımı işte hata veriyor.
Yasak. <laughs> Olabilir.
İşte yazıcı doğru çalıştırmıyor onları birileri. Çok ilginç ya, kapitalizmin geldiği son nokta.
Şey olayı var ya hani bu şey Nespresso makineleri şeyli. Ne deniyor ona?
Kahve makinesi.
Yok yok, küçük böyle şeyler koyuyorsun içine, şu an
Ama şey koyuyorlar.
Ha, jöle gibi.
aklıma gelmedi. Evet, neydi o? Kartuş da denmez ona ama ne denir?
Kartuş aslında. Kahve kartuşu.
Onlar da mesela şeymiş yani Nespresso'nun Nespresso olmak zorundaymış. Yani atıyorum Shibo da satıyor ama onun kartuşu ona olmuyormuş, uyumlu değilmiş. Böyle bir olay var.
Aslında yaptığımız her şey bu su tüketimini böyle mükemmel demeyelim ama müthiş de diyemem. Bunlar çünkü hep olumlu sıfatlar. Korkunç derecede arttıran unsurlar. Var mı başka bu hafta programda konuşamadığımız ama ya aslında olsa da güzel olurdu dediğiniz şeyler?
Kim dedi uzak? Mesela
Ben şarkıya kaptırdım kendimi. Çok hoş gidiyor şu anda.
<laughs> çok güzel şarkı ama. Ben sana delirdim dünya.
Telif yer miyiz acaba?
<laughs> İyi yeriz ama.
Bence bir şey olacağını zannetmiyorum. Spotify'da öyle bir sistemin şu anda aktif olduğunu, yani en azından Anchor üstünden yüklüyorduk değil mi?
Evet.
Biz yakalanmayız diye umut ediyorum.
Yakalanırsak ne olur?
Hiçbir şey.
Ya aslında şu an bizim Twitter ya da başka bir kanaldan direkt dinleyicilerden soru ya da konu aldığımız bir zaman olması gerekirdi.
Evet.
Aslında tam Twitch açıp böyle Twitch esnasında bu muhabbetin dönme olasılığı da çok güzel olabilirdi.
Soruları da oradan alırdık.
Yani şu an anladığınız üzere eksik olan tek şey dinleyici, Taksim, <laughs> izleyici. Konuşacak konular çok var ama çok olan konularda çok fazla konuşuluyor sosyal medyadan vesaireden dolayı. Ama ve lakin dinlemeye sıkılmayanlar ya da dinlerken biraz rahatlamak isteyenler için bize konu ve fikir tavsiyelerinizi gönderebilirsiniz.
Ya şey aynen, hem fikir hem de böyle hayattan konuşabiliriz. Yani bu Ekşi Sözlük'te şey hikayeleri oluyordu. Kafalarından yazdıkları böyle çok değişik hikayeler, hatta şeye döküyorlardı bir sıra. Ekşi'nin öyle bir programı vardı. Hep beraber mi araştırmıştık onu? Hikayeyi alıp videoya çekiyorlardı ve yayınlıyorlardı. Böyle bir formatları vardı.
Hmm.
Oradaki hikayeleri konuşup böyle hayattan muhabbet. Şu anda şarkı beni çok kötü yerlere götürüyor. Şeye gireceğim. Hayatın içinden programına başlayacağız. Biraz daha böyle gidersek.
Ekşi Sözlük'teki gündemlere bakalım mı? Neler varmış?
Ekşi ben şu an ulaşamadım ama aslında bir iki soru ortaya şöyle atabilirim. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman saçma sorularımızdan bir tane gelsin. Ağaçlarda yetişmesini istediğiniz şey ne olurdu?
<laughs> Patates.
Sucuk.
<laughs> Sucuk ağacı var aslında ama.
<laughs> Gora'da vardı.
<laughs> Gora.
Patates ağaçta ne yapacaksın ya?
Seviyorum.
<laughs> Ağaçta.
Olsun.
Patates zaten yerde, evet, sonuç olarak o da bir bitki aslında.
Zaten yerde oluyor. Doğru. Sucuğa da ulaşabiliriz ama.
Yani böyle para gibi bir şey olsa ne olurdu?
Sims'te vardı aslında para ağacı. Böyle haftalık olarak böyle bir <laughs> sim parası falan veriyordu. Alıyorduk oradan.
Bu arada bilmeyenler için ayaklı Sims Wikipedia'sıdır kendisi. <laughs> Tüm Sims alakalı sorularınızı işte
DM atabilirsiniz.
abla benim Sims çöküyor, benim bilgisayar kaldırmıyor gibi sorular da olabilir. Bunları hemen bize söyleyebilirsiniz. Allah çip olsa iyi olurdu ha. Düşünsene.
Olurdu. Evet.
iPhone fiyatları iyi düşerdi.
Evet. Üretebilir miyiz çip?
Ağaçlar değil mi?
Evet.
Aşılamak lazım. Bir iki köye gidip aşılama taktiklerini görelim.
Şey de güzel soruymuş bu arada. Nerede soruyu kaçırdım. O değil. O hiç değil. O da değil. O da değil. Evet.
Neredeyiz şu anda?
Demin aradığım soruyu şu an karton olmak değildi ya. Neyse, zombiyle devam edelim. Zombi istilasına uğrasanız hangi yaşama stratejisini kullanırsınız?
Ben direkt <laughs> beni öldürün falan diyebilirim o noktada.
Ya ben her zaman şey düşündüm ya. Bu arada ben cevaplamaya çalışırken Burak da bir yandan ekrana bakıyor ama ekranda şu an sadece 4'ten 15'e kadar var. Yani 11 soru arasından bulamadım mı? İlginç.
Ben soruyu kafamdan ürettim <laughs> galiba. Soru yok şu anda. Yani hepsini tek tek okuyorum şu anda.
Neyse o sırada zombi istilasında yani İstanbul bence bulunabilecek en kötü yerlerden biri ya.
Bence de. Nereden ne çıkacağı belli değil. Zombiden <laughs> kaçarken başka bir şeyle karşılaşabiliriz.
Yani ne bileyim bu Left 4 Dead'deki gibi bir senaryo çok şey gelmiyor bana. Hani çatıya çıksam, çatıya çıkmayı başarsam bile gelecek bir helikopter olacağını sanmıyorum. Aşağı insem sıkıntı.
Trafik.
Aynen. Ha bir de şey düşün yani. Kendi sitendesin. Zombi apokalipsi olmuş. Zombi istilası. Ama kimin etkilenip etkilenmediğini bilmiyorsun.
O da doğru.
Kapıyı açıyorsun komşun. Kaç yıllık komşun zombi olmuş. Yani ne yapacaksın şimdi ona? Tavayla vurabilecek mi? Gerçi sen kendi öldürmüştün bile. Sen kapıdan çıkmıyorsun.
Evet, benim bitti, benim bitti.
Doğru.
<laughs> Şey vardı, yazmışlardı geçen gün.
Sen direkt game over.
Türk zombi istilasına gelirse ısırır. Hani o beni ısırdığında ben zombi oluyorsam ben onu ısırdığımda insan olur mu?
Of.
<laughs>
O da bir nevi kafaya sıkmak gibi bir durum aslında. O da çok yaşamaz. Sen sorunu buldun mu Burak?
Sorumu bulamadım. Gerçekten kafadan bir soru düşünmüşüm ve anında unuttum o soruyu da, işin kötü tarafı. Yani yok yani soru şu anda. Bu arada zombi şeyinde ben de Sina'ya katılıyorum. Ben de direkt eğer günah değilse büyük olasılık ben de harakiri ile işin sonucuna varırdım.
Harakiri
Harakiri bu eski Asyalı intihar etme şeysi değil mi?
suicide mi? İntihar etme şey değil mi?
Japonların.
Yatırım tavsiyesi değildir yani, intihar etmeyin tabii de.
Hayır.
<laughs> Ban yedik şu anda.
Sıkıntı <laughs> aynen.
18 artı 18 oldu.
Ben psikolojik bir çıkarım yapacağım. Bence şu an bu depresifliğin ana sebebi arka planda çalan müzik.
<laughs> Müziğimiz değil mi?
Yani iki kişinin de böyle kendisi harakiri yapması ben kabul edemiyorum ya.
Ya geçen gün bu arada şey yapıyorum ama bir video izledim. Şu yukarıdaki muasır medeniyetlerden biri de nereler vardı şu an aklıma gelmiyor. Böyle bir yukarılara doğru. İzlanda falan mıydı? Yok. Ne var?
Finlandiya, İrlanda, Danimarka muasır medeniyet mi?
Finlandiya, İrlanda, Danimarka mı? Değil mi? Finlandiya olabilir. Orada bir şey hastalığı, yani hastalıktan şey bulamayacağını anlayınca harakiriye şey yapıyor ve orada öyle şeyler varmış. Ya bunu ben Instagram'da izledim.
Hangi hastalık ya?
Bir hasta adamcağız hasta ve şey yapmaya, yani kendini bir şekilde öldürmeye karar veriyor. Her yerde bu yasal değilmiş sanırım. Böyle bir kurum var.
Ötenazi.
Ötenazi. Hah, ay özür dilerim, aklıma gelmiyor.
Bildim bildim.
Evet, <laughs> ötenazi. Gidiyorlar böyle ailecek. Adamcağıza böyle bir şey veriyorlar ve ben video izleyene kadar her şeyin bir fake olduğunu inanmıştım. Yani izliyorum ve şey de olduğunu düşünüyorum. Adamcağıza bir su veriyorlar ve bayılmayacak, yaşayacak ve aa ne güzel yaşıyorum falan diyecek diye bekliyorum. Vedalaştılar falan ve adam öldü. Ve bunu videoya kaydetmişler.
Ve adam öldü.
Ya öldü yani hani <laughs> hiç beklemiyordum.
Ya çok tartışıyorduk biz hazırlıkta. O ötenazi işte şey olsun mu, serbest olsun mu olmasın mı mevzuları. Finlandiya'da şey olayı var. Çok fazla intihar vakaları oluyormuş galiba.
Finlandiya.
Aynen. Çok güneş görmeyince insan depresif oluyor.
Evet evet. Çok paran olunca da oluyor galiba.
Mesela şöyle şu müziği çalarak oraya gitsem bence %2 artabilir yine.
Şimdi ben kısa bir araya gireyim. Şimdi Tuğba'dan, Tuğba yanımızda ama bir saniye. Bu podcast zaten ana podcast değil de. Bir Tuğba var. Evet, ondan bir ses kaydı geldi. Hep birlikte dinleyelim. Ben de bilmiyorum ne olduğunu içinde.
Sürprizli.
Başlatıyorum.
Bu hafta Yerini Alanlar Podcast'inin bu bölümünü Kıbrıs'tan sunacağız sizlere. Ben Tuğba ve ekip arkadaşlarım Burak, Enes ve Sina hep beraber Kıbrıs'a geldik. Şaka şaka gelmedik tabii ki. Ben Kıbrıs'tayım, onlar çalışıyorlar. Ben şu an tatildeyim, o yüzden bu hafta aranızda olamayacağım. Herkese selamlar.
Yalnız orijinal podcast'ın girişini bununla yapabiliriz.
O da olabilir.
Çok çok tatlı, çok tatlı oldu yani.
Evet.
Yalnız şey de var. Kıbrıs'ta olmak zombi istilasında biraz avantajlı bir durum.
Sıcak diye mi?
Ada diye bence yani nüfus az olursa.
Denize atlarsak zombi peşimizden gelemez.
Hayır, sen niye hemen böyle bir kur bir <laughs> aynen bir yani kendi yerini kur vesaire, medeniyeti
Ölme odaklı.
Ha diyorsun ki zombi yok orada.
tekrardan inşa et. Her zombi varsa da bile ya.
Anladım.
İstanbul'daki gibi kaç milyon insan yok.
Diyorsun ki şey, Will Smith'in bir filmi vardı. I am Legend.
Aynen. Köpeğin var mı ama?
<laughs> Yok.
O zaman maalesef.
O zaman iptal. Bir tane edineyim.
Bu şey sudan falan bahsettik de yine haber başlıklarından birinde şey diyordu. İşte Global Civilization dedikleri işte tüm bu medeniyet, küresel medeniyetler çöktüğü zaman işte en fazla şansı olan yerlerden biri UK yani İngiltere.
Ada olduğu için mi?
Evet, bir de şey İzlanda.
Ha. Ha. O zaman bir
Orada arsa satıyorlar mı? Ne yapıyorlar?
pound'a geçmemiz lazım o zaman. Arsa mı? <laughs> Pound'un var mı?
O Ethereum da yok ya.
<laughs> Ethereum da yok. <laughs> Burak şarkıya dalmış bir şekilde devam ediyor.
Burak şu an yani o soruyu hala peşini bırakmadı. Bence içtiğin kahvede bir şey var.
Evet.
Kantine gidip bir sor.
Kantine gidip bir sor.
Yok, şu an hiç bizde değil.
Bu arada kahve fiyatları hakkında konuşalım mı?
Kahve arttı. Ne oldu kahve? O da sudan dolayı mı?
Kahve olayı o da sudan herhalde.
O da mı Tayland'da üretiyor?
Aynen. O da Tayland'dan geliyor herhalde.
Yok artık.
<laughs> Brezilya.
Afrika'da Afrikalı çocukların işte o ödenmeyen emekleriyle yapılmıyor mu kahve?
Afrika'da su yok. Ne? Şu an kötü noktalara doğru gidiyoruz.
Ya ya.
Ya.
Hmm.
Şu an Burak hiç dinlenmiyor.
Şey, şu soru hoşuma gitti.
Tek kahve içen o.
Bir yiyecek olmak isteseniz bu yiyecek ne olurdu?
Yiyecek olmak.
Evet, yani elma da olabilir. İşte sebze de olabilir. Hamburger olabilir.
Yine patates kızartmasına dönebiliyor muyum?
Öküz topu olabilir.
<laughs> Öküz mü?
Öküz topu.
Ha.
İçli köftenin bir çeşidi aslında.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok severim.
İçli.
İçli köfte.
Ama içli köfte gibi değil, böyle daha güzel bir şey tabii ki.
<laughs> Kocaman mı? O ya top deyince bir an.
Şöyle bir şey.
Ha.
Ya şu an siz göremediniz ama güzel bir yiyecek yani. Sınırlı sayıda insanın ismini bildiği bir yiyecektir kendisi.
Ben bir bakayım Google'dan.
Ve uzun ömürlü ne var? Patates, soğan galiba.
Aynen soğan olabilirsin ama kokuyor.
Ama çürüdüğümüz zaman da bozulduğum zaman da iyi bozarım.
Çok fena.
Yani bence soğan ya da patates olabilir.
Nasıl öküz topu yazdığımda Google'a adam akıllı çıkmıyor.
Bir şey çıkıyor mu?
Niye?
Evet, gizli işte diyorum ya, boşuna demiyorum.
Sen mi koydun ismini?
<laughs> Yok, sadece bizim
<laughs> Burak'ın ailesine dayanan bir ismi var.
Tozanlı Deresi'ne gelirsen orada duyabilirsin.
Sivas mıydı?
Evet, Sivas, Hafik, Tozanlı Deresi. Köyde söylemeyeyim artık.
Söyleme. <clears throat> Dağıtlarız orayı, sen söyle. <laughs> Şey
Şey var ya Twitch'te işte adresini. Gerçi bunu birinci podcast'te işlemiştik neyse. Daha sonra köye gelip köyün evinin fotoğrafını falan atıp seni böyle tehdit ediyorlarmış.
Allah köyde evim yok şu anlık. O yüzden atsınlar.
<laughs> Olabilir.
Hodri Meydan.
Eğer evim varsa yani olur. Yani hiç sıkıntı değil.
Bir tane şey var ya, Konuşanlar diye bir tane Hasan Can.
Hasan Can.
O şey diyor hep, burayı şey yapmayacağım diyor. Yayınlamayacağım, konuş sen diyor. <laughs> Sonra biz bunu ekranda izliyoruz.
Hepsini. <laughs>
<laughs> Ona benziyor şu an.
Peki bir tane çizgi film karakteri olsaydınız bir haftalığına hangi çizgi film karakteri olurdunuz?
Of, Andy olmak çok isterdim. Andy'nin nesi var vardı ya. Andy'nin nesi var.
Nasıl bir karakterdi ya? Bir saniye.
Ya Andy şakacı, şaka yapıyordu. Andy'nin nesi var?
Dur. Şu şey sıska olan.
Evet, Andy. Kocaman ayakları var. Kırmızı ayakkabısı var.
Aynen aynen aynen. Of. Yalnız bu yine Digiturk'ün bir özel kanalında yayınlanıyordu. Ve ben bunu
Yo, bu Digiturk değildi. Bizim evde çocukken Digiturk yoktu.
hayır.
Jetix bu, Jetix.
Tamam Jetix'te Digiturk'tü.
Jetix Play değil. Digiturk.
Jetix hiçbir zaman parasız yayın yapmadı ki.
Zengin olduğunun farkında olmayan kişi.
<laughs> Ama yok, bizde Digiturk çok ileride geldi şey. Ben maç izlemeye başlayınca almıştık.
Vay sen maç izleyeceksin diye Digiturk mi aldın?
Hayır, öyle değil. Konuyu kapatıyoruz. <laughs> Podcast'ı bitirelim. Bak Fox Kids vardı. Fox Kids de şey değildi.
Tamam Fox Kids de şeydi. Hepsi bunlar Digiturk'ün kanalıydı.
Acaba CNBC'de bir ara veriyorlardı onlardan mı ya bu? Çünkü gerçekten yoktu.
Hmm. Ya bir tane
Aa, Netflix'te var mı bu şu an?
var mı?
Yok.
Andy.
Aynen, Jim ve Andy diye bir şey var.
Peki şu anda dinlediğimiz şarkının adı ne bu arada? Merak edenler için onda.
Söyleyeyim. Neyledin Dünya olabilir belki, bakayım.
Neyledin dünya sen beni, derdini bul derdini, derdini bulmazsan
Derdini bul. Peyk Yasin Soyöz.
Yasin Yasin bulacağım seni Yasin.
Şimdi bir Andy'nin nesi varı
Yasin. Vel Kur'an.
müziğini dinleyelim.
<laughs> Çizgi film karakteri olsam direkt Michelangelo.
Oh, oh.
Teenage Mutant Ninja Turtle.
Bak Burak, Sine 5 veriyormuş.
Ha, harbi mi? O zaman bak olabilir.
Aynen, şu an açtığım yerde Sine
Tamam.
Bir de Sine 5 diye bir kanal kaldı mı?
5 yazıyor. Yok herhalde artık.
Vardı.
Var mı? Yok.
Ve biz gece 12'den sonra bildiğim kadarıyla şifreli veriyorlardı o kanala.
Şey de mi burada vardı? Hani bir tane çekik gözlü Ken.
A,
Saadettin Teksoy mu?
şey ben 8 yaşındayım.
<laughs> Evet.
Hayat hala güzel.
Cedric.
Cedric aynen.
8 yaşındasın, hayat çok zor.
Ya zor mu?
Çekik miydi
<laughs>
<laughs>
ya?
Ben de çok güzel diye.
9 9 muydu ya?
O çocuk hiç 9 olamadı ki.
<laughs> 8 miydi?
Bir yaş bir kere arttı.
Ya da.
Onu hatırlıyorum.
Cedric deyince aklıma da Cedric Diggory geliyor <laughs> ama o değil.
Bu arada eskilerden bir Rugrats diye bir çizgi film vardı. Geçen de internette donurken evet, Tommy, Chucky, Angelica falan vardı.
Şey minik çocuklar Rugrats. Evet. Evet.
Geçen de böyle çok heyecan yaptım. Baktım işte Rugrats'ın yenisi çekiliyormuş. Sonra bir tıkladım. 3 boyutlu animasyon şeklinde yapmaya çalışmışlar.
Var ya öyle üç boyutlu hallerini görünce midem kalkıyor benim. Hiç şey olmuyor yani. Bir izlediğim olmuyor yani. Olmuyor.
Ha evet, çok kötü. Hiç düşünmemişim bak, dediğin gibi eskiden çizgiydi.
Evet efendim, bu haftaki random karakterlerimizin, hikayemizin sonuna geldik. Evet, 20 dakikamızı doldurduk. Güzel şarkımızla da size veda edeceğiz. Ben Burak.
Ben Enes.
Ben Sina.
Bir saniye ya. Ben Burak.
<laughs>
Artık çok geç.
Artık geçti. <laughs> Yayınlamayacağız Burak.
Soyadımı bipledim.
<laughs> Yayınlamayacağız, merak etme.
Tüm kurgu Burak'ta olacağından dolayı istediğini kesebilir işte.
Evet, istediğini yapabilir.
Sina bu podcast'i yayınlamayacağız zannediyor ama şarkı söylediği kısımlar dahil hepsi yayında olacak.
<laughs> O şarkı söylemiyordum ben orada.
Söyledin ama. <laughs>
O zaman bir podcast sonrası podcast'in de sonuna geldik.
Kim dedi uzak.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Kalın sağlıcakla.
Güle güle.
Güle güle.
Neredesin? Bul şu yerini. Lan ben sana neyledim dünya? Dur dedim, dur dedim, bu varıma vurma.